Senin ne işin var burada ya?
Ne oluyor ya?
Çabuk çık dışarı. Sapık, ırz düşmanı, sapık, ahlaksız, terbiyesiz. Çabuk çık dışarı. Defol.
Sen kimsin ya?
Oh!
İmdat!
Yoruldum.
İmdat! Defol diyorum sana.
Senin ben...
Çık, çık.
Ya bela mısın sen ya Allah?
Terbiyesiz. Bela senin şahsındır.
Kim ya bu kim ya?
Seni ırz düşmanı, seni ahlaksız. Sen kimin yatağıma sinsice giriyorsun ya?
Ya burası benim yatağım bir kere, benim ya, benim.
Burası benim evim ama benim evim. Çık dışarı diyorum sana.
Ya kimin evinden kim kovuyor ya? Kim?
Ozan ne yaptın sen? Ay yetiş Hüseyin Efendi. Hüseyin Efendi koş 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 koş.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim ya.
Gizem.
Bak hala bana Gizem diyor. Bana hanım diyeceksin, hanım.
Ya sen ne kadar ukala, ne kadar kendini beğenmiş birisin Gizem Hanım.
Bak şu tırmığı var ya, aha da tam şuraya saplayasın var.
Ahanda derken?